Şimdi Gül Hanım hazır mısınız efendim?
Evet.
Şimdi zerdeçallı böreğe geçeceğiz efendim.
Oo.
Zerdeçallı, <laughs> pırasalı börek için sevgili seyirciler malzeme listesi ekrana geliyor. Ama sorayım, şu an seste bir rahatlama oldu mu? Çayımız devam ediyor orada.
Evet, valla çok iyi değil ama
Yudum yudum için.
Şimdi
Bırakmayın.
sizin kulaklarınıza
biraz sonra şarkı da söyleyeceğiz.
Öyle mi?
rahatsızlık veriyorsam üzülüyorum.
Tabii. Sesi güzeldi.
Yok, yok o değil efendim.
Gayet güzel çıkıyor.
Birazdan sevgili seyirciler Gül Hanım'dan bir dörtlük Türk sanat müziği dinleyeceğiz. Sesi açıldı.
<laughs>
Önce bir
Seyirci kalmaz ekranda onun için. <laughs>
söylerdi de bugün gripten dolayı ses
Biz <laughs>
Hayır, sizi sabote etmeyeyim reytinglerinizi diyorum.
tellerindeki rahatsızlıktan. Estağfurullah. Estağfurullah efendim.
Çok başarılısınız zaten, şey olmasın benden bir zarar.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Bu başarı
Bu ses bir şey yani. Dinlemeyi seviyorum fakat sesim çok kötü.
değil.
Bunu kabul ediyorum.
Ben sesi kötü olan insan tanımıyorum. Ama eğitimsiz seslerimiz var, söyleyeceğimiz var.
Eğitimsiz, evet.
eğitmek lazım.
Ama bazısı doğuştan okuyor yani.
Eğitmemiz gerekir. Doğru, doğru. İşte İbrahim abi öyle değil mi?
Çıkıyor, okuyor güzel bir şarkı.
Doğuştan söylüyor.
Yani
Evet.
Hiç eğitilmemiş sesi ama maşallah var.
O Allah tarafından o güzellik verilmiş.
Allah tarafından verilmiş bir ses.
böyle epey bir eğitmek lazım herhalde.
Rahmetli Zeki Mürenler.
Evet, Allah rahmet eylesin. Şimdi burada havuçları rendeledik. Önce soteliyoruz. Ben hemen pırasaları oraya yetiştireceğim size.
<laughs> Tamam.
İnce doğranmış pırasa olacak. Turgay abi sizin de evet böreğin harcı burası.
Böreğin harcı.
Orası pişti mi tereyağı artık nasıl oldu ya? Yani olabiliyor abi.
Evet, ben de şaşırdım çünkü
Yaşayan bir mutfak. Her şey olabiliyor burada.
Az kullanalım daha iyi.
Tamam, ne yapalım? Oraya zeytinyağı koyarız öyleyse. Şimdi buradaki sebzeler %50, %60 pişti mi tamamdır. Pırasa koyuyoruz. Niye? Zamanı. Havuç.
evet, mevsimi.
Zamanı.
Şimdi %40 gibi.
Evet.
50'yi bulmadı mı?
Eh.
Bir sen bir 10 dakika daha böyle bir şey yap istiyorsan Gül.
50'yi bulmak üzere.
Evet, biraz büyük parçaları ezip.
Şöyle. Ha, içerisine o zaman. Turgay abi sizden rica etsem o zerdeçalı şöyle siz verseniz içine.
Estağfurullah. Şöyle mi vereyim?
Evet.
Tamam.
Ben kaşık getireyim abi.
Ben çok poz veririm biliyorsun. Çok
Şey oldu mu abi bu?
pozlu artistik veririm.
<laughs> Tamam, şöyle bir pozlu bir şey.
Haberin olsun.
Zerdeçal sizden rica edelim. Bu, bunun
En faydalı baharat.
Bu
diyarına giden oldu mu? Nereydi bu şey? Baharatların.
Hindistan.
Heh, Hindistan'ın.
ha, Hindistan'dan mı geliyor bu?
Evet abi.
Evet. Vah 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 vah.
Şöyle.
Bu iyi mi böyle?
Hazır mıyız? İyi abi.
Şimdi bakın.
Şöyle fantastik bir dökülüş yapalım abi.
Ama Gül.
Bakalım.
Dikkat et bak
Evet, iş adamı Turgay
Gezdiriyoruz.
bak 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 bak.
Kıran abimiz sevgili seyirciler.
Bak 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 şu olaya bak.
<laughs> Bravo.
Ya efendim bu börek iş dünyasından geliyor.
Yani
Ben aradan çekildim sevgili seyirciler.
Çok.
teşekkür ederim. <laughs>
Abi süper oldu ya.
Çok iyi ama değil mi?
Çok iyi. Bak abi.
Tabii. Sen bana iş bulmalısın burada.
Bak abi. Bak abi kokuya bakın.
Ya turizm duayeninden.
Evet.
Evet yani böyle bir şey yapmak.
Gül Hanım görüyor musun? Bak bak. Kokuya bakın efendim.
Katkıda bulundum görüyorsun.
Oh, muhteşem.
Evet.
Çok güzel kokuyor bu.
Süper. Bu var ya.
Bu ekstra zerdeçal galiba.
Çağın. Bu şey abi. O biz size tazesinden ikram etmiştim ya.
Onun daha evet.
Kurutulmuş ve öğütülmüş toz hali bu. Çağın hastalığına bağışıklığı güçlendiren En kıymetlisi bu diyorlar abi.
Ben bir tane.
Zerdeçal. Seyirciler.
Bu da öyle.
Evet, bu da yavrular için.
Bekliyor.
Yavrular eve geldiği zaman okuldan geliyorlar. Çocuklar saatlerce ders çalışıyorlar. Onların güzel yemekler yemeleri lazım.
Zihin açacak.
Zihinleri açılacak.
Evet.
İçinde pırasası var, zerdeçalı var, kaşar peyniri var sevgili seyirciler. Gül Hanım birlikte saralım mı? Ne dersiniz efendim?
Saralım.
Şöyle geliyoruz efendim.
Açıklarız ki.
Sevgili seyirciler, yanlarını katladık. Şimdi bakın içi dolu.
Evet.
Ellerim sarardı. Nereden sarardı?
Eyvah.
Zerdeçaldan dolayı.
Çatlatmayalım.
Yok, çok güzel. İyi gidiyoruz. Sarıyoruz. Sonra azıcık sostan ayırdım. Yumurta sarısıyla birlikte buluşturuyoruz sevgili seyirciler. Üzerine sürüyor ve fırına gönderiyor. Fırına giderken biz de konuklarımızı dinlendirelim. Reklama gidiyoruz. Hatta ikiye keseyim de tek seferde fırına gönderemeyebiliriz.
Öyle gidelim.
Evet.
Hem de iç harcını da görmüş olalım sevgili seyirciler. İçindeki zenginliğinden haberdar olalım.
Wow, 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 wow.
Buyurun arkadaşlar.
Çok güzel.
Haberdar oluyoruz.
Wow.
Reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra devam ediyoruz.
Oynuyor mu?
Zerdeçallı sevgili seyirciler. Hem bir de pırasalı.
Öyle.
Evet. Böreğimiz çıktı.
Oo, muhteşem.
Bak çünkü Erdal'ım benim sevgili kardeşim kamerasıyla birlikte içine girdi ya.
Oo, nar gibi, nar gibi maşallah.
<laughs> Böyle nar gibi kızardı.
Ama nar gibi maşallah. Şu güzel olmuş. Fırına bak.
Gül Hanım çok güzel börek hazırlamışsınız.
Çok güzel. Çok güzel kıvırdık.
Evet, çok da başarılı olmuş. Şimdi efendim hemen böreğimizi bir servis edeyim. Tatlıda büyük bir heyecandayım.
Evet. Bu tamam.
Bıraktı mı?
O da
Bıraktı mı?
Operasyon.
tamam.
Bıraktı mı?
Evet.
Bıraktı mı? O zaman bıraktıysa ben tatlıya geçeyim. <laughs> Bak şimdi bak gaza geldim ha. Ya. Böreğimizi böyle bütün olarak servis edeceğim. Soğuduktan sonra dilimlenebilen bir börek olduğu için. Evet, şöyle annenize börek göndereceğim Gül Hanım.
Evet.
Söz verdik çünkü annenize.
Geçen seferden cezalıyız.
Evet.
<laughs>
Kek kalmadıydı. Bir anda kek çabuk bitti ondan.
Hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Ama burada da az kişi var zaten.
İsterseniz sevgili...
Yine kalmayabilir gibi geliyor.
Yok, geliyorlar.
<laughs>
Çok gelen olur. Özür dilerim arkadaşlar. Kolum girdi.
Çok.
Tamam, alıyorum. Şöyle ön tarafa. Şimdi hazır olanları bir görelim. Böreğimiz hazır. Tatlımız hazır. Hemen fırına koşuyor.
Kereviz.